Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Mehdi çıkmayacak diyenler ellerindeki bu zamandakiler sahtedir, şudur budur, ellerindeki şuna uyacak buna uyacak diyen, ilmi delillere uyacak diyen kişilere sesleniyorum. İlminizin değeri bu delilin karşısında ne kadar ediyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği bir şeyi bin dört yüz sene sonra görmek, anlamak, kavramak, aynen görmek, aynen yakin delile işaret eder. Aynen yakin delildir. Aynen yakin bir delil, ilmel yakin delillerle nes edilemez. Aynen yakin bir delilin inkarı aynen yakin küfürdür. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Ee, sağ yanağında inci andıran yıldız gibi işaret e, olan videoyu şimdi altta alta atacağım. Burada e, pek fazla belli olmuyor. Tam manasıyla belli olan bir e, videoyu alta atacağım linkini. Ne mutlu size.